Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere daha yüksek çözünürlükte fotoğraf çekmeyi göstereceğim.
In Japan, I got a Glocky in my waistband. 12 they tryna catch me, I said fuck the law and then I ran. Smoking on a blunt while I'm counting on my cash. If you get
Öncelikle çözünürlüğümüz 1920 1080. Normal şartlarda bir tane fotoğraf çekmeyi deneyelim. Şöyle 1080p'lik bir fotoğraf çektim. Belgeler Euro Truck Simulator 2 screenshot. Özellikler 1920 1080. 4K veya 8K fotoğraf çekmeyi göstereceğim size. Konsolumuzu açıyoruz. G alt çizgi HQ yapıp taba basıyoruz. İki tane kod çıktı. Screenshot'ın değeri 1 olacak. Tekrar G alt çizgi HQ yazıyoruz. 3D scale kodu da şöyle iki tane <clears throat> değeri var onun. 2 yazınca 4K çekiyor. 4 yazınca 8K çekiyor. Bizim için 4K ideal. Değerini 2 yazıp Enter'a basıyoruz. Ve fotoğraf stüdyosuna girip fotoğraf moduna basıyoruz. Bir tane modum var, fotoğraf çekme modu. Ortadaki o ızgara mıdır nedir onu kaldırıyor. Onun da Steam Atölye linkini açıklama kısmına bırakacağım. 4K fotoğraf çekmek için F10 tuşuna basıyoruz. Zaten garip garip bir şeyler oldu. Tekrar screenshot klasörüne geliyoruz. İki tane fotoğraf çıktı. Biri normal 1080p, diğeri ise 4K fotoğraf. Bu sayede daha kaliteli fotoğraflar çekebileceksiniz. Bunun da kodlarını ben yine açıklama kısmında bırakacağım. Oradan istediğiniz fotoğrafları çekebilirsiniz. Ve sadece fotoğraf stüdyosunda da geçerli değil. Böyle normalde fotoğraf çekebilirsiniz yani. F10'a basıp çekebiliyorsunuz. TMP'de de geçerli bu. SCSMP'de de geçerli. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Kusura bakmayın, hastayım biraz. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. İstek video içeriklerini videonun yorum kısmına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah, I got wood grain on my dummy up buckle. Who quarter million, my go yard duffel. I went the gang, so you still got a show. One with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DR by four, 'cause I get me some head, she been that shit over.